Hanımlar hepinize merhaba. Ceremony'den yine bomba bir tunik modeli getirdim sizler için. Çok çok güzel. Hemen iki rengiyle de dolabıma eklediğim bir model oldu. Özelliklerini şöyle yakından inceleyelim. Önden e, çıt çıtlı açılabilir. Çok güzel e, çıt çıt detaylarımız var. Düğme detaylarımız var. Poplin kumaş, yüzde yüz pamuk kumaş. Kol manşetlerinde, yakasında ve şöyle yakası balıkçı yaka aynı zamanda triko kumaş kullanılmış fitilli. İki renk seçeneğim var. Siyah ve üzerindeki beyaz rengimiz. Altına kombinlediğimiz deri pantolonumuzu da ayrı olarak tanıtacağız hanımlar. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyoruz. Hanımlar hepinize selamlar. Ceremony'den dört gözle beklediğim önden dikişli kalem deri pantolonumuz artık satışta. Beli lastikli şöyle sırttan likralı esnek deri kumaştır. Arkası çelik örme kumaş. Önü deri kumaş. Çok güzel şöyle fermuarlı e, cep detaylarım var. Önden dikişli. Üzerimdeki duruşunu şöyle göstermek istiyorum. Çok çok tarz birçok e, spor tuniklerinizde, klasik kombinlerinizde e, kullanabilirsiniz. bir iki üç beden şeklinde otuz sekiz kırk sekiz bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyoruz.